Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuantum fiziği derslerimize devam ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber geçen videoda yaptığımızı burada yine yapalım ve bazı özellikler söyleyeceğim size. Sonra da operatörlere bakacağız. Şimdi ne demiştik? Biz psi ketini nasıl ifade edebiliyorduk? Bir toplam altında, I toplam altında AI I ketleri şeklinde ifade edebiliyorduk. Şimdi şöyle diyeceğim ben. Diyelim ki bir enerjim olsun. Enerji, bakın E'yi ben E5 olarak ölçtüm. Enerjimi ölçtüm. Enerjim E5'miş. Elektronun enerjisi E5'miş. Durumun enerjisi E5'miş. Tamam mı? Bunu biliyorum. Şimdi bakalım. Bir iş çarpım yapalım sizlerle beraber. O zaman biz gösterimimizi şu şekilde yaparız. E5 psi şeklinde yaparız. Bu şu demek. Sistem psi durumundayken enerjinin E5 olma ihtimal genliği şeklinde yaparız biz bu tanımı. Bu okunuşu böyle okunur yani bu. Şöyle biraz şey olsun. Heh. Tamam, bu böyle okunur. Şimdi bunu açalım. E5'i yazdım. Sonra bunu şu halde yazıyorum. Bir toplam I altında AI ve I ketleri şeklinde yazabilirim. Şimdi bu E5 şu I ile eşlenecek. Yani bu E5 gelecek. Hop buraya. E5 I. Ki biz bunun ne olduğunu biliyoruz. Sizlere ben ne söylemiştim? Bu Dirac E5 I fonksiyonu şeklinde gösterilir. Neydi bu? Delta işaretimizdi. Süslü D harfiydi. Dirac E delta fonksiyonu. Ne zaman 1'di? İkisi birbirine eşitken. Ne zaman 1 değildi? 0'dı. İkisi birbirine eşit değil olmadığı her durumda. Şimdi I E5. Ben biliyorum enerjim E5'miş. O zaman burası 1'dir. Burası bana, şimdi burada daha açık bir şey yazacağım. Burası bana bu i'leri çıkartır. Bu i'lerin şöyle bu i genliklerini verir bana. Yani bu enerji hani şöyleydi ya az önce durum. E5 i'ydi ya. Hemen yine bir bakayım yanlışlık olmasın.
Bu durumda benim bu gösterimim E enerjiler, enerji vektörleri benim durumuma etki eder ve bana o genlikleri söyler. Yani bu aslında A5 diyebiliriz buna. Tamam mı? Zaten iyi gördüğümüz yere E5 yazıyoruz. O zaman burası A5. Burası işte 5 toplam altında. Burası da A5 olur. Çarpılır. Tabii E ters olduğu için buranın kompleks eşleniği alınır. Hani E şöyle bra durumundaydı ya. O yüzden kompleks eşleniklerini alıyoruz. Ket haline toplam altına yazmak için. Şimdi bu durumda bak şimdi. Şunla şunun çarpımının bana bir şey vermesi lazım. O zaman şunu söylüyorum. A ile A'nın kompleks eşleniği çarpımı bana PA'yı verir. Bunu geçen videoda da söylemiştik. Eğer bir genlikle o genliğin kompleks eşleniğini çarparsanız olasılığı elde edersiniz. Olay olasılık genlik. Genlikle genliğin kompleks eşleniği çarpılırsa olasılık olur. Olasılık burası artık P5. 5 olma olasılığı. Bütün 5 olma olasılıklarının toplamı nedir? Zaten 5 olma olasılığı bir tane vardır. Bütün o olasılıkların toplamı da 1'dir. Şimdi bu E5 durumunda geçerli. Ha, burası mesela E4 olsaydı, enerjim E4 olsaydı sistem pisi durumundayken enerjinin E5 olma ihtimali 0 olurdu. Çünkü E4 sistem, enerjim. Enerji E5, burası E4 olsaydı yine 0 olurdu. Eşit olması gerekiyor. Şunu, burası önemli. Şu önemli. Bu da biz bunu şöyle ifade ediyoruz. Hani biz bu olasılığa şimdi ne dedik? Olasılığı bulmak için, E5 olasılığını bulmak için ne yaptık? Biz bu E5 ile PC'yi iç çarpım yaptık değil mi? PC ile E5'i iç çarpım yapınca PE5 olasılığını bulduk. Evet. Bunları iç çarpım yapınca ne bulduk? Şunu bulduk. O zaman diyeceğiz ki bize bunun mutlak karesi, eğer bu E5 ile PC'yi mutlak değer içinde karesini alırsak aslında kompleks eşleniğiyle çarpılıyor gibi de düşünebilirsiniz. Olasılık verir. Tamam. O zaman benim P dediğim şey olasılık kuantum sistemleri için şu şekildedir. Tamam mı? Eğer bir şeyin mutlak karesini alırsanız dalga fonksiyonunun olasılığı elde edersiniz. Bu da kendi kompleks eşleniğiyle çarpımına eşittir. Bu bir genlik. Genliği kendi kompleks eşleniğiyle çarpınca, mutlak karesini alınca olasılık elde ediyorsunuz. Tamam mı? Bu kadar.
O zaman burayı silelim. Artık şöyle bir bakayım. Artık operatörlere gelebiliriz. Operatörler. Şimdi operatörler şöyle. Operatörler bazı durumlar. Yani durum değil, aslında duruma etki eden bazı işlemciler. İşlemciler diyelim ve operatörler. Şöyle ki operatörler Hermisyen operatörlerdir. Bakın şimdi. Burası önemli bir kavram. Hermisyen operatörler. Aslında pek bir olayı yok. Mesela bir operatörümüz olsun. Ne olsun? X konum operatörü. Tepesine bir şapkayla gösteriliyor. Şapka koyduğunuz zaman operatör oluyor. Bir de bunun X şapkanın kompleks eşleniği var. Tepeye şöyle bir artı işareti koyuyorsunuz. Ve kompleks eşleniği oluyor aslında. Biz ona Hermisyen eşlenik diyoruz operatörler için. Durumlar için kompleks eşlenik, genlikler için kompleks eşlenik, operatörler için Hermisyen eşlenik kavramını kullanıyoruz. Eğer bir operatörle operatörün Hermisyen eşleniği birbirine eşitse biz ona Hermisyen operatör diyoruz. Anlaştık mı? Bu da neyi gösteriyor aslında? Bir sayı kompleks eşleniğiyle eşitse o nasıl bir sayıdır? Reel sayıdır değil mi? Bunlar karmaşık sayılar değil. Yine böyle şey gösterimlerindeler. Vektör böyle toplam, ket, braket gösterimlerindeler ama bunlar reel sayı veriyor bize. Hermisyen eşlenikleri kendisine eşitse Hermisyen operatör. Ki zaten uğraşacağımız operatörlerin hepsi Hermisyen operatörler. Öyle çok karmaşık operatörlerle uğraşmayacağız. Ne var başka? Momentum var mesela değil mi? Momentum operatörü. Çok kullanacağımız ikisi. Bir de çok önemli bir operatör daha var. Bunlar en çok kullanacaklarımız. Hamiltonian operatörü. Bunun da yine kompleks eşleniği, Hermisyen eşleniği daha doğrusu kendisine eşit. Hamiltonian operatörü nedir? Bunu siz mekanik enerji olarak biliyor olabilirsiniz. Kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamı Hamiltonian'dır. Aslında yani normalde lise düzeyinde böyle mekanik enerjiye geçiyor ama ilerleyen düzeylerde Hamiltonian'e dönüyor ismi. Çünkü Hamiltonian ölçmüş ilk defa toplam enerjiyi. Tamam mı? Örnekleri gördük. Şunu silelim. Hermisyen operatörün ne olduğunu anladınız. Şimdi bir operatör nasıl etki eder? Bakın şimdi arkadaşlar. Başlangıçta bir durumum var.
Ne olsun bu durum? Psi durumu. Bir psi durumum var. Bu psi durumunda bir harf olsun. Mesela ne olsun? E olsun. E enerji değil bakın. Bu E bir operatör. Herhangi bir operatör. Bu E'nin tepesine ben şapka koyduğum zaman operatör olduğunu anlıyorum. Bu operatör böyle olduğunda buna etki ediyor. Hani az önce enerji etki edip kompleks değerler vermişti ya. Burada da bu enerji buna etki ediyor. Enerji şöyle ki bakın. Enerji aynen çıkıyor ya da daha doğrusu kendi öz değerlerini veriyor. Buraya ilerleyen zamanlarda geleceğiz. Kendi öz değerlerini bize veriyor arkadaşlar. Pardon, burası o değil. Ben çok özür diliyorum. Bu işte gösterilmiyor. Kendi öz değerlerini veriyor dışarıya ve bu artık bir fi durumuna dönüşüyor. Tamam mı? Bir durumu alıyor, ona etki ediyor ve onu farklı bir duruma dönüştürüyor. Peki bunun tersi de mümkün. O nasıl olacak? Böyle bir psi, bu sefer bram var. Şey de burada. Operatör de burada. O zaman operatör buna etki ediyor ve şöyle bir fi oluşturuyor. Lakin bakın şimdi bu sefer bu fi ters döndü ya. Ket'ti bra oldu ya, ters döndü ya. Bu E'nin Hermisyen eşleniğini alıyoruz. Zaten Hermisyen eşleniği kendisine eşit. O yüzden aslında göstermemize gerek yok ama siz mantığını anlayın diye gösteriyorum. Burada solda olduğu için kendisi, burada sağda olduğu için Hermisyen eşleniği. Çünkü taraf değiştirdiler. İç çarpımlarda şey değişir. Değişim özelliği yoktur. Toplama ve çarpma gibi değildir iç çarpım maalesef ki. Çıkarma özelliği gibi. Böyleyken böyle yazamazsınız. Değişir. Kompleks eşleniği olur. Şimdi devam edelim. Sizlere özel bir operatörden bahsedip videoyu bitireceğim. Şimdi bizim operatörümüz ne olsun? I. Tamam. Ve şöyle tanımlıyorum. İ toplam altında. Hemen bakayım bir hata olmasın. Böyle QE'ler var. Burası da QE ve şöyle bir QE var. Böyle bir işlem tanımlıyorum. Kafama göre tamamen. Şimdi ben bunu bir duruma etki ettireyim bakalım ne olacak. Hemen yapalım. I, bir psi ketine etki etsin.
Şu şekilde etki ettirelim. Ama şu daha doğru olur. Bunları biz operatörleri saptamak için böyle yapmıyoruz da bakın şöyle bir işlem yapıyoruz. İki tane durum arasına böyle bunu koyuyoruz. Tamam mı? Hatta bu şey olmasına da gerek yok. Bunun pisi olmasına da gerek yok. Bunun biz şimdi basit olsun diye QJ ve QI arasına alalım. Tamam mı? Basitlik açısından. Şimdi bunu açıyorum. Bak. Sırayla yazacağım. QI var burada. Şimdi toplam. Şimdi bakın i'yi kullandım. J'yi kullandım. Sırada K var. Bir K toplam altında. QK. Şu işlemi yazıyorum. QK. Pardon. Şöyle. Yine QK var. Bir yanında da QJ var. Burası gözükmüyor. Şöyle taşıyalım. Şu şekilde yine yamuk olmuş ama işlemi tanımladım. Şimdi bakın. Şurası Dirac delta fonksiyonu haline geldi. Q, K, J haline geldi. Ve ben biliyorum ki bunlar eşit durumlar. Öyle varsayıyorum. O zaman burası direkt K yerine J yazılır ya da J yerine K yazılır. Her J gördüğüm yere. Burası 1 olur. Burası 1 olur. Ve 1 çarpılınca bir şey olmaz. Burası da şimdi bakın. Şöyle bir şey olacak. Burası da bu toplam da komple bana bir toplam sayı verecek. QK olasılığını verecek. Ama bu QK olasılığı 1 mi 0 mı bilmiyorum. Sadece şöyle kaydıralım biraz daha. Bu sadece bir olasılık. Ben bilmiyorum 1 mi 0 mı. O yüzden bu şimdi biz şu toplama, yani şu dışarıda biz şu toplama şöyle diyelim. Bir QK olasılığı verecek. Şu genliklerin toplamı bir QK'yı verecek. Bu QK bir sayı. Bu bir vektör. Bu bir vektör. Ket ve bra bu sayı. O yüzden sayıyı başa yazabilirim. Katsayı ya sonuçta. Nasıl 4'ü 5'i başa yazabiliyorsam bu katsayıyı da başa yazıyorum ve burada Q, I ve QK kaldı. Burası da şey haline geldi. Delta IK haline geldi. İ'nin K'ya eşit olduğu durumlarda 1, Olmadığı durumlarda 0. Eğer eşitse 0 oluyor komple. Eğer 1 ise de QK katsayısı oluyor benim cevabım. Yani direkt kendisini veriyor şu işlem. Bunlar zaten 1. Burası direkt kendisini veriyor. Ve bu şöyle bir gösterimle yapılıyor. Bakın bir matris. Q1 0 0 diye gidiyor. 0 0 diye devam ediyor. Q2 0 diye gidiyor. 0 Q3 şeklinde gidiyor. Yani hep kendisiyle çarpılıyor. Bir şey değişmiyor. O zaman biz madem kendisiyle çarpılıyor ve bir şey değişmiyor ya, tamamen olay şu sayılara bağlı. İ'nin J'ye eşit olup olmamasına bağlı. I ile I harfiyle bir işimiz yok. O zaman biz bu operatöre diyoruz ki birim operatör. Anlaştık mı? Yine bazı saptamalar yaparken, bazı şeylerin değerini tespit ederken aynı böyle arasına birim vektör koyup işleme alacağız. Öyle durumlarda bu birim vektör çok işimize yarayacak. Normalde hiçbir işlemi yok. Bir sayısı gibi düşünün. Adı üstünde birim vektör. Sadece 1 ile çarpılıyor gibi. Ama böyle saptamalar yaparken dediğim gibi çok kullanacağız biz bunu. Şimdi artık videoyu bitirelim. Diğer videolarda da operatörleri biraz daha örnekler veririz ve durumların değişimlerine bakarız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.